Fasulyeleri toplayalım. Fasulye, fasulye var mı ana?
Hı hı.
Epey doğru fasulye var baksana ya.
Yokmuş.
Dökmüş. Buraya sokacağız arkadaşlar. Buraya yine fasulye dikeceğiz biz. Değil mi anne?
Evet.
Annem evet değil mi? Annem kayboldu. Kızım neredesin?
Araba bak arkamızda.
He?
Araba bırakmış.
Kalabalık dur. Annem şimdi fasulye topluyor. Evet arkadaşlar. Toplasın bakalım Şafak Hanım. Bak şu yukarıda fasulye var. Sen bu fıskiyede hortum çıkardın mı?
O yetişmiyor. Ne?
Fıskiyede hortum çıkardın mı?
Yok.
Çıkarmış işte.
Düşmüş mü?
Çadıra su iste çadır.
Sabah yaptım.
Çadır su, su iste ya.
Su var o, su var.
Dur, çiçeklerini dök, şeylerini dökecekler. Çiçeklerini çiçeklenmişler mi? Arkadaşlar Volkan'ın düğünü nasıldı? Volkan'ın düğünü de yaptık.
Evet.
Güzel düğünü yaptık. Çekmedim size. Zonguldak düğünleri nasıl olur? Çekmedim. Daha köle düğünü alacaklar arkadaşlar.
Bizim düğünümüz güzel olur ya.
Bizim düğünlerimiz güzel oluyor ya.
Davullu zurnalı.
Davullu zurna değil mi ana?
Evet. Gerçek mi ki?
Koçekli mi çekli diye annem. Bakın arkadaşlar. Şu fasulye tohumunu biz pazardan parayla almıştık. Güzel bakın. Şöyle gidelim anamın yanına doğru. Anne.
Oo, şuraya bak bakalım.
Topla değil mi? Bak annem topla ya.
Maşallah.
Neyle gana?
Çok yakmış.
Dökmüş mü?
Hmm.
Anam dökmüş de. Maşallah. Şuraya bak tepeye kadar anne. Arkadaşlar bakın.
İyi fasulye. Yeri de güzel.
Ama dikkat toplayacağım. Hani yapraklar kopar kurulmasın diye la.
Hmm.
Ha ölüyormuş yoksa ta canlanmıyormuş. Yeri de güzel. Hava dalı ya. Hop hop çekmeyeceğimiş fasulyeyi.
Hmm.
Hani yiyeceğimizi de toplarız ya sonra gitmiş.
Bakın domatesler bu.
No, bağlanmak isteyeyim mi?
Hı hı.
Ee, dökmüş mü?
Ha?
Ay maşallah. Ne güzel baksana. Çok güzel. Şurada bak domates şey sulanmamış.
Hı.
Sulanmamış. <coughs> Ay. Çok hepsinden ben ya. Bak şurada fasulye dökmüş bayağı.
Bakın. Bakın. Tamam.
Maşallah. Fasulye çok. Burası fasulye yeter bize.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Anam arada. Arayı bakın.
Doğum ver, mum edeceğiz seni.
He?
Doğum verdik önce.
Doğum verdi dikelim parayla aldık dikelim doğum verdi anne. Fidesini parayla alalım. Tane hesabı alalım değil mi arkadaşlar?
Tohumla baksanıza tohumlar var bundan ne?
Bu.
Mesela çok da tohum var. Yarı böyle dursun tohum bırak anne.
Bunda çok çiçek var.
Ha var çok çiçek çiçek var. Bak burada oluyor fasulye gördün mü?
Maşallah.
Yarı böyle dursun bunun yerine. Değil mi arkadaşlar? Fasulyenin yarı böyle dursun tohum olsun. Bir insana veririz. Şu arada var baksana fasulye.
Allah.
Arkadaşlar nerede kaldıyız? Domatese gördün mü? Şu domatese var bakın. Talla berketi, talla berketi. Bak anam orada. Bakın.
Ben sesi ya.
Seni de dökmüş maşallah maşallah. Bakın.
Bayramda yemek yaparsak yani fasulye toparız.
Bak şu anda fasulye var.
Tabii.
Ha topla topla. Arar topla sen ne?
Hmm.
Hani misafir geldim bahçeye geliyorsun toplarsın fasulyelerini. Hiçbir şey olmasın fasulye var bahçede bak. Biber var, fasulye var.
Bir de et var, turşu kurucu yeter.
Ha. Ne ne Allah ne verdiyse yaparız.
Aslında lokum yapacağım, yetiştiremeyeceğim.
Lokum yetiştiremez annem. Bak burası su gelmemiş anne.
Evet mi?
Gelmemiş burası. Saya.
Ve bakırım.
Ah.
Toplayayım tam.
Şuraya bak da. Bak buradan iki kilo fasulye bulduk biz. on kuyudan.
Hava bak.
Tava toplasa bir kilo daha çıkar. Çıkar da o tohum koyuyoruz. Bol bol. Bak bak koy. Annem şurada. Misal aldı mı ki? Bakın.
Ayşe gelmedi Ayşe.
Geldim ki.
Arif'in gece bir ama gece mi girdiler bilmiyorum ki.
Dayımın da burada kurbanı var. Dayımı çok güler yüzlü ya.
Her şey yapıyor.
Dayım güler yüzlüdür zaten benim.
Hmm.
Dayım devamlı güler ben gibi. <laughs> Devamlı güler ben gibi.
Ağzı kapamızını.
İşte hep de, dayım da iyiliğinden kaybediyor. Her zaman öyle olmaz mı? Şöyle.
Bu sirsi yakar be.
Çok sinir değil mi anne?
Hmm.
Kıta bak bakayım takipçilerime konuş bakayım ha.
Dilini yorulmuşum gene.
Bakay. Annem toplayın vallahi fasulyeleri. Dipleri ıslanmış mı fasulye? Bak bunlar ıslanmamış fazla anne.
Gelmiş. Yunusak ya.
Ara ara ıslanmışlar.
Yağmur yağacak yağmur. Allah verir.
Yağmur yağacak kadar.
Yağmur olursa bu var ya. İki arası yağmur zaten.
İşte bir günde gurur gururdan sonra.
Ne yapalım be, Allah verir işte.
Domatesin şu yeşillerini almalı şeylerini.
Bakır be. Ha?
Eh. Alana.
Ne kadar gideceğiz ha ya?
İneklere gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Mancarlar güzel ha.
Eh.
Mancarlar.
Mancalar güzeldi annem. Beber toplayacağız mı beber?
Yapacak fırsat yok.
Bak burası sulanmamış ana.
Değil mi sonra?
Asıl burada daha çok fasulye var. Sen şuraya bak, sümbül gibi, sümbül gibi.
Arkadan taksaydı ya, sulasaydı.
Sulamalı.
Yinekeye gidiyoruz sen da.
Evet. Çok güzel baksanıza. Fasulyeyle. Şöyle. Maşallah. Şuraya baksanıza dökmüş.
Kavanoz yaptık artık.
Kavanoz yaptık. otuz kavanoz yaptık hemen hemen. El, evde de mi var? Evde varmış yirmi beş tane otuz kavanoz. Kışa yeter o bize. Kızartıyoruz. Ama yemek güzel oluyor anne. Bak şuraya bakın şuraya maşallah. Ne güzel şimdi bak siz arkadaşlar. Bakın. Şuraya bakın. Fasulye çok güzel ya. Böyle doğal organik hayatı kim istemez? Ha, değil mi? Bahçeden topluyoruz. Yiyeceklerimizi, içeceklerimizi. Biz duramıyoruz bostansız, değil mi? Teyzelerimiz zaten hiç durmaz şehirlerde. Hemen koya kaç kaçıyorlar. Teyze en iyisi yapıyoruz teyzelerim. Gelin. Durma şehirlerde. Şehirler zor. Anam şurada. Kız ana neredesin? Anam ara yerde. Şuraya bakın, fasulye bakın şurada. Öyle mi? Ha.
Ne burası çok komik.
Çamur mu?
Ayağımın değil.
Allah Allah.
Fazla gelmiş şu an.
Buraya fazla gelmişti anne. Hı. Bir bakır topladık bak annemle. Ne güzel. Sen nerede koyduk kız ana?
Öyle.
E, kendi koymuş anne. Dışına dökmüşe baksana ya. Bu kadar su istiyorlar.
Yok lan. Hı.
Daha dökerler bunlar.
Komşum düşmedi ki değil.
Fasulye pişmedik ya.
Ben orada yaptı o.
Hemen kavanoz yaptık anne. Hı.
Yeter.
Yeter mi anne?
Hı hı.
Burası fazla toplayalım kız. Gelen giden oldu. Koruz. Bir, her, bir yerine koyalım. Ziyan olmaz. Bak şöyle şurada da vardır anne. Hah. Ha ot var ya, o ot şey yaparız.
İçmeli buraya.
İnekleri biçiyoruz. Anacığım bak bakalım. Bak anam ısıcakla yanıyorum diye vallahi.
Sıcak yanıyor. Bak ya.
<laughs> Heh. Topluyoruz işte bizler böyle. Toplayalım bakalım. Şimdi biber toplayacağız arkadaşlar. Hadi gelin bakalım biber toplayalım. Hep beraber biber toplamaya. Annem fasulye içinde. Şimdi biber toplamaya gidiyoruz. Biber, fasulye, domates hepsi var. Biberlerimizi toplayalım arkadaşlar. Biberlerimiz de toplanacak. Biberlerimizi toplayalım. Şöyle karşı tarafa koyalım telefonumuzu. Bu acı böyle bak şurada. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyalım. Hep beraber toplayalım. Bak şu yedile bak şu otla.
Yağmurdan sonra ısırıyor hakan.
Ana sömüze tohumlamışa baksa ya.
Otur al içine.
Bak arkadaşlar to sömüzleri tohumunu saçıyoruz. Bak. Sömüz tohumlanmış. Pancarlar da şey. Bak kara sömüz hava. Kara sömüz olsun bahçemizde. Bak doğum ber, salçık biber var, doğum biber ak gelen değil mi? Bunu ineklere verin, ineklere anne.
Ha?
İneklere verin bunları. Bak. Hemen topluyoruz biberleri. Bak acı biberler çok güzel dökmüş. Acı, ooo acı biberlere bak ana. Komple acı biber dökmüş vallahi. Beyaz biberden fazla güzel verim olmuş. Bak biberle de bir ya, şey yaş. Soduk ya.
Unutma diyor.
Unutmaca ya. Bakın, bir tane kok biberden bir dünya biber geldi.
Bak Rasim bakıyor.
Ben şey yaparım. Şimdi sömüzler tohumlandı arkadaşlar. İneklere veririz.
Etrafı vuruyoruz. Semizler dökülsün diye. Tohumla. Bakın semiz tohumları alıyoruz şimdi içinden. Şöyle. Böyle bunları saçıyoruz arkadaşlar. Toplayalım bakayım biberleri. Bunu koyayım dibinden biraz tane. Biraz tohumla düşürüyor.
Yok,
Ama pul biber yapacağız yani.
ya aram bu.
Biberleri su için koydum, yıkayalım anne.
Şuraya şuraya şuraya. Bana kaç liraya?
Bamya da var, bamya toplamalı.
Yok ya.
Bayağı bamya var orada. Bamyanın kilosu on beş lira.
Hmm.
Ha.
Aa, bu kılı biri.
Hani?
Bu da.
Bak kıl biberi vardı. O bir sıra kıl biber vardı anne.
Hmm.
Gel göstereyim, kadar şu göstereyim bakayım. Bir sıra siyah kıl biber var arkadaşlar. Gelin bakayım. Annem ay dedi. Kız ana. Nerede bakalım bakayım biber topladık. Bakın kara kıl ay çok dökmüş hani o.
Hı?
Bakın arkadaşlar. Hem otlu. Çok otlu. Ee, şimdi bir şey de kavga edebilirsiniz bizden. Söyleyebilirler takipçilerimiz. Ama gerçekten biz de otlu ama işte yani bakacağız. Otunu yoncağız. Şu yağmur bir geçsin. Yağmurluymuş hava. Anam biberlerini topla. Rahatlayın değil mi biberler içine aldıkça?
Haydi be. Vay.
Daha iyi değil mi?
Ağırlık yere bir
Ama hala o biberi güzelmiş.
Ya.
Şimdi hakkını yemeyecek. Tohum fide, Rahim avımız da çok güzelmiş. Fide almak isteyenler Hacılar Koyun'da abalarımızdan alabilirler. Bakın. Bu buzun.
Makarna börtüyle. Dolabı koyuyorum.
Akşam bakıyoruz değil mi?
Ha?
Yarın yaparız. Bugün bayram ya. Uğraşma, boş ver. Maşallah biberle çok güzel dökmüşler.
Güzel için temizleri bu.
Temizlemeli.
Böyle güzel yapalım.
Çok güzel biberler.
Saatini bir şuraya.
Sağ açık alırız be.
Bu sefer var mı sen?
Sabah kahvaltı biber mi lan ne? Çok ot var içinde kız.
Hmm.
Allah Allah.
Mecbur yağmur ya.
Bak bazı yere su gelmemiş. Arkadaşlar vallahi böyle bayağı çuvaldı.
Doldu, doldu verir.
He?
Hadi misir içini de ondan alalım.
Onları hiç ellemesem mis içini.
Niye?
Orası dursun. Daha iyi olur. Şurada kıl bele almayacağım mı?
Yeter bu.
Kıl bele de var.
Dara bu.
He?
Dara.
Bilmiyorum ki. Şurada bak, şurada ot var be ya. Ne?
Hı.
Biberler var bak şurada. Patlıcanlar da var içinde. Şunu kaybolmuşlar. Mancarlar. Çok mancar var. Patlıcanlar kaybolmuş içinde. Arkadaşlar çok ot var. Ot temizleyeceğiz ya. Darı mancar tohum olsun diye uğraşmadık ama yonacağız. Çok da var ya. Şuraya baksanız. Kıl biberler. Arkadaşlar. Bunu topla. Şurada ben bamya toplayacağım. Bamya çok var bamya. Çok var dedim. Yine bayağı bamya var. Annem topla. Tamam ana.
Hı hı.
Annem topladı vallahi. Tabi diplerinde var belki de.
Bak. Dur almalı gene.
Gitti annem. Ben de haklısın gitti. Ana! Mısır almış mı kız?
Biraz sorullu.
Baksana şurada. Ne güzel biberler. Çok güzel biberler.
Mancarlar görüyor musun mancarlar?
Her yer yemiş oldu. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bereketli bahçe. Mısır'da mısır var kız. Belki Mısır'da mısır olmuştur ha. Akşam düşmüş ne yapma dükkan önce. Kalayım şöyle. Bak. Dişlenmişe baksınız arkadaşlar. Mısır'a dişlenmişler. Çok güzel. Şurada da bahçemiz var. Orada, orada daha güzel verimli oldu dışarıda. Kavunları kapsül olduğu yerde daha güzel oldu biberle. Vallahi gerçekten çok güzel oldu. Üreten çiftçi kazanıyor. Yalnız üreteceğiz siz. Şurada da domatesler var. Şurada bamyalar var. Hele bakayım bamyalarımıza bakayım. Gelsin bamya. Çok kocaman olmuşlar bunlar ya. Abo anacığım bamyalar kocaman olmuşlar. Ben bamyalar şey yapayım ya. Toplayayım. Bamyaları toplayayım da e, bıçağla keseriz öyle yeriz. Daha iyi oluyor. Etli etli böyle. İnce dişimi kavuğuna girme. Biraz kalın olsun. Daha tatlı oluyor. Çok terledim. Çok sıcak hava.
Ben
Anam gidiyorum de. Allah anam gidiyor vallahi. İşlerini iş yapıyor.
ne olacak?
Anam yanıma de ya.
Anlama.
Çok sıcak var değil mi ana?
Ne var?
Çok nem var arkadaşlar. Aşırı bir nem var. Hadi bakalım. Hasatları devam. Başta toplamaya devam. İki kova biber topladık. Hadi bakalım gösterelim biberlerimizi. Okay, orada annem.
Hadi gel.
Gel ana. Bekle öyle.
Aslan.
Anam gidiyor.
Ayakta durmuyor biz ya.
Çok sıcak var ana. Şu domateslere bak bir boy ne bir boyu? beş metre boy oldu domateslerde. Çok bu domatese boyudu ya.
Dedim durmuyor.
Ben böyle domates görmedim anne. Ama her taraf çiçekler hep domates. Baksanıza arkadaşlar.
Çok dökülmüş bu.
Çok dökülmüş mu o? Ben bunun tohumunu alayım anne.
Bu bunu böyle kalmış.
Bunun tohumunu almalı. Bakın domates kızarmışlar. Ürü domatesleri. Allah Allah. Bakın fasulye de var burada.
Kahvaltı götürsün.
Ha kahvaltıya yarın kahvaltı toplarız. Annem gidiyor önden. Bakın bir bakırda fasulye aldık. Topladık. Ben de bamya toplayacağım şimdi bamya arkadaşlar. Ben de bamya toplayacağım. Ne örtü sen kapıyı kız?
Hocam ne takı benim lan?
Ne takıldı?
Ben bu herhalde.